Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere usta oyuncu Tamer Levent hakkında magazin haberlerinde çıkan en son bilgilerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Tamer Levent'ten yıllar sonra gelen büyük itiraf. Usta oyuncu Tamer Levent en son geçen sezon final yapan Camdaki Kız dizisinde Rıfat karakterini canlandırmıştı. Hiç ve Tek isimli sinema filmlerinde de yer alarak yoğun bir süreç geçiren oyuncu, şimdilerde dinlenme döneminde. Çok çalıştığını ve bu nedenle de çocuklarına yeterince ilgi gösteremediğini anlatan Tamer Levent yıllar sonra önemli bir itirafta bulundu. İstanbullu Gelin'in aşk dolu Garip Bey'ini canlandıran oyuncu ayrıca 4 sezon süren Camdaki Kız dizisinde Rafet karakterine hayat vermişti. Tamer Levent NTV'de yayınlanan Empati programının konuğu oldu. Oyuncu Efe ve Hazel isimli iki çocuğu olduğunu belirterek şu itirafta bulundu. Aramız iyi, ben hep çok meşguldüm, çok çalıştım, çocuklarıma ilgi gösteremedim. Çok çalışmak suç mu? Bir gün oğluma niye yaptın oğlum dedim. Baba sen yoksun ki ne konuşuyorsun dedi. Ağır laf değil mi? O kadar yok değilim. Geldiğimde yemeğe çıkıyoruz, uzun yürüyüşler yapıyoruz ama çocuklar gaddarlık yapabiliyorlar. BBO yapımının orijinal formatı olan Empati programında Ahmet Mümtaz Taylan'ın sunuculuğunda program devam ediyor. Bu haftaki konuklarından da Tamer Levent yıllar sonra kendi hakkında itiraflarda bulunarak izleyicileri şaşırttı. Tamer Levent hakkında bilgiler vermeye çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.